Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, e, alim kimdir? İlim sahibi kimdir? Ya da Allah dostu kimdir? Bir konu hakkında çok kitap okumak, bir konu hakkında çok bilgi sahibi olmak, okuduğun bilginin doğru olmasını sağlar. Şöyle bir cümle kurayım. Mesela bir Hristiyan, papaz, pastör, yüzlerce, binlerce Hristiyan ilahiyatıyla ilgili kitap okumuş. Şimdi bakıyorsun, kardinal doksan yaşında, seksen yıldır Hristiyanlığın kitabını okuyor. Ve binlerce kitap okumuş. Şimdi buna kuracağımız cümle ne olacak? Madem bu kadar çok kitap okudun, sen haklısın. Ben sana inanıyorum. Böyle mi dememiz lazım? Neden? Adam çok kitap okumuş. Ya da bir Hindu. Hindulukla ilgili bir sürü kitap okumuş. Çok kitap okumuş. Ve güzel güzel de anlatıyor. Bakacağız, ya bu, bu kardinalden daha fazla kitap okumuş. O zaman bunun söylediği doğrudur. Böyle mi dememiz gerekiyor? Kitap yarıştırmak. Bu, bu mu yani? Hedef gaye bu mu? Arkadaşlar, işin ilginç tarafı, Cübbeli okuduğu kitaplarla övündüğü bir videoyu gördüm. Çok güzel bir video. Onun için sizin için hazırladım. Ben diyor binlerce kitap okudum, not aldım diyor. Şimdi adamın okuduğu kitapları senelerdir ben sizinle paylaşıyorum zaten. Adamın okuduğu kitaplar tuvalet taşıyla Allah konuşuyor ya da Resul'ün sidiğini, kanını içen cennete gidiyor. Adam okumuş. Aslında problem ne biliyor musunuz dostlar? Bu adamların okuduklarını seçme yetkisi yok. Maalesef. Mesela siz gidersiniz bir kitapçıya, dersiniz ki ben şu kitabı okuyacağım. Bunların öyle bir şansı yok. Mümkün değil, yasak. Bunlara belli kitaplar vardır, belli yazarlar vardır. Onların hepsini okumak zorundalar. Ya da okuyacaksan onu okumak zorundasın. Bu kadar basit. Siz istediğiniz kitabı okuyabilirsiniz. Onlar istedikleri kitabı okuyamazlar. Ve adamlar aynı şekilde cemaatlerde de aynı şeyi söylüyorlar. Diyorlar ki o adamın kitabını okumayacağız. O adamın kitabı okunmaz. Mesela kitapları yasaklı adamlar vardır. Caner Taslaman'ın kitaplarını okumak bunlar tarafından yasaklanmıştır.
Düşünebiliyor musunuz? Ve bu vaziyetteyken adam üç beş yaşında girdiği medresede altmış yaşına gelmiş, halen istediği kitabı okuyamamış. Öyle bir seçeneği yok. Halen daha kendisinin onayladığı, daha doğrusu özür dilerim, şeyhinin hocasının onayladığı kitapları zaten onaylanmış. Onu okumuş, gelmiş ve insanlara e, ukalalık, çok bilmişlik yapıyor. Ben diyor bu kadar okudum. E şimdi binlerce kitap okudun diye Nakşibendi mi olalım? İsmail Ağa'ya mı bağlanalım? Niye çok kitap okumuşsun? Vay be, ne kadar çok kitap okudun. Adamların maalesef delili bu. Şimdi okuduğu kitapların içinden öyle bir yalan ve hurafesi var ki o hurafeye inandırabilmek için kitap okumaktan bahsediyor. Önce hurafemizi dinleyelim dostlar. Sonra yine okumak üzerine birkaç kelam daha edebiliriz. Bakın, okuduklarından aldığı derse bakın. Nasıl bir bilgi. Bunu okuyarak alıyorsunuz.
Süreyya yıldızı do gezegeni doğduğu zaman yıldız yeryüzünden, topraktan bela musibet kalkar. E bu sahih hadis-i şeriftir. İşte onun için uğurlusu var, uğursuzu vardır. Yaratan ancak Allah'tır. Süreyya yıldızı ne demektir? Ülker yıldızı deniyor şu andaki ismiyle. Onun için bu hadisleri kim inkar edebilir?
Bakın, bu hadisleri kim inkar edebilir diyor. Kendilerinin inkar ettiği hadisler sanki yok. Ülker Yıldızı ile ilgili hadis, Ülker Yıldızı çıktığı zaman bela musibet ortadan kalkarmış. Şimdi kendi ecdadından yıllarca süren savaşlar var. Aylarca süren savaşlar var. Bu aylarca süren savaşlar esnasında bu yıldız hiç çıkmadı mı? Şimdi işi aya bağlıyor. Bakın iddiasına bakın. Bir ihtimal demiyor. Net konuşuyor. Dikkat edin ne diyecek.
Ticarete gidiyorsunuz. Ayın başında ticarete giderseniz gökteki ayın kar edersiniz. Ayın sonunda giderseniz parayı batırırsınız. Hadis bilmediğinizden kaç kere batırmışsınızdır.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi ticaret yapıyorsunuz. Paranızla gittiniz, mal aldınız. Aldığınız fiyat önemli değil. Sattığınız fiyat önemli değil. Doğru malı almanız önemli değil. Yanlış malı almanız önemli değil. Önemli olan neymiş? Ay başında satacaksın. Ay sonunda satmayacaksın. Ay sonunda satarsan batarsın diyor. Ay başında satarsan kazanırsın diyor. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar ya? Allah aşkına.
Bu adamların bu topraklarda yüz binlerce hayranı var. Yüz binlerce. Adamın tespitine bakın ya. Malı alacaksın, diyeceksin ki abi kaç para? Şimdi satmıyorum babacığım. Şu anda ay sonu, satmıyorum. Ay başında gel. Ya kaç para işte? Sat alacağız. Yok. Şimdi satmıyorum. Kapatın üstünü. Ay sonundayız. Ay başında satacağız. Arkadaşlar buna beyin tutulması mı dersiniz? Beyin yamyamlığı mı dersiniz? Ehli sünnet hakikati mi dersiniz? Hadis gerçeği mi dersiniz? Uydurma dinin akidesi mi dersiniz? Arkadaşlar bununla ilgili yani buna böyle destekleyecek yani bir ayet, bir sure, gökteki aya bakın malı ona göre satın. Ne kadar durum vahim biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın insanlar kişilikleriyle değerlendirilmeyip etiketleriyle değerlendirilince netice budur. İki birey, iki insan olarak konuşsak ama masanın üstünde bir şey yazmayacak. Ordinarius, profesör, doçent, doktor, işte şu bu falan yazmayacak. Orada bir şey yazmayacak. Kabzımal manav falan da yazmayacak. İki birey konuşacak. Şunu bu adam bu kıyafetle kürsüden değil de normal bir vatandaş dükkanda söylemiş olsa dalga geçer bu adamlar. Şimdi adam söylediği yalanı bakın nasıl süslüyor. Zehiri balın arasına nasıl veriyor. Bu kadar basit bir yalanı, bu kadar basit bir hurafeyi bakın adam vermek için şimdi siyanür hazır. Ama siyanür al sana siyanür derse gitmez. Ne oluyor? Şimdi güzelce onu ambalajlıyor, süslüyor. Şimdi süsleme kısmını dinleyelim.
Hadis bilmiyorsunuz çünkü. İlminiz yok. Biz de bir şey anlatıyoruz, bize de diyorlar ki kayıptan haber veriyor.
Bakın karşısındaki insanları nasıl küçümsüyor. İlminiz yok. Bilal-i Habeş'in ilmi neydi? İlk Müslüman o sahabeler, size göre gökteki yıldızlar, size göre ya daha yaşarken cennetle müjdelenen o insanların elinde ayetten başka ne vardı?
Kendi siyerlerinde arkadaşlar ne diyorlar biliyor musunuz? Okuma yazma öğreteni azat edin. Savaşıyorsun, seni öldürmeye çalışanı esir alıyorsun, seni öldürmeye çalışmış. O seni öldürmeye çalışan sana okuma yazma öğretirse serbest bırakıyorsun, özgürlüğünü veriyorsun. Bu ne demektir? Okuma yazma oranı bu kadar düşük demektir. Çünkü sende öğretecek yeteri kadar adam yok. Sende öğretecek kadar adam olmuş olsa esirlerden bunu talep eder misin? Zaten bende bin tane öğretmen var. Ben ona niye bunu teklif edeyim ki? Öyle değil. Öğretecek kimse yok. Ve okuma yazma bilmeyen insanlar okuma yazma bilen insanlarla meydan savaşı yapıyorlar. Öldürüyorlar. Ve esir yakaladıklarında diyorlar ki okuma yazma öğretirsen seni serbest bırakırız diyor. Cahil kim? Alim kim? Vallahi bunlar kendi siyerlerinin yaşadığı yıllarda yaşamış olsalar okuma yazma bilmeyen cahillerle değil bunlara göre okuma yazma bilen o Mekkeli müşriklerle beraber olurlardı. Adam kitap okumasına bakıyor çünkü. Okuma yazma biliyor mu? İlim almış mı? Ona bakıyor. Kendi siyerleri, kendi anlattıkları menkıbelerin tam tersi. Ya arkadaş bir karar verin ya. Siyerdeki İslam mı doğru, sizin anlattığınız mı doğru? Karşısındakilere diyor ki bakın, hitap ettiği insanlara söylüyor. Siz cahilsiniz diyor. Hadis ilminiz yok diyor, bir şey bildiğiniz yok diyor. Bir de diyor bize diyor laf atıyorsunuz diyor. Aşağılamaya bak, hakarete bak. Gerçi bunda bunun tam tersi de var. Yine tam tersi derken aslında kökü aynı. Karşısındaki insanlar ne diyor biliyor musunuz? Bizde bir şey yok da diyor, siz diyor malsınız diyor. Siz diyor avanaksınız diyor. Biz ne dersek inanıyorsunuz diyor. Böyle videoları da var. Arkadaşlar hakikaten bu insanların bu yalanlarını bu kadar rahat kabul eden, bu kadar kendisine hakaret edildiği halde, kendisiyle alay edildiği halde, hiçbir şey bilmiyormuş konumuna konduğu halde ben anlayamıyorum ya. Şu adamın hitap ettiği karşısındaki insanlar kim biliyor musunuz? Bunun Lale Gül F M'ine reklam verenler, şifalı kitabını satın alanlar, dergisini, Lale Gül dergisini satın alanlar, karşısındaki hakaret ettiği de onlar. Kim onlar? Medresede yetişmemiş normal esnaf. Normal esnaf bu adamların kitaplarını, dergilerini satın alıyor. Bu adamın güzel bir hayat yaşamasına vesile oluyor. Bu onlardan kazandığı parayla kürsüye geçiyor. Siz diyor ne anlarsınız?
Ne kadar ilginç ya. Hakikaten tam bir beyin tutulması. Şimdi ay çıktığı zaman ayın başında satarsan kazanıyorsun. Ayın sonunda satarsan iflas ediyorsun. Peki itiraz mı ettiniz? Siz kimsiniz itiraz ediyorsunuz? Bakın anlatıyor.
Ben ayetten, hadisten haber veriyorum. Siz kafayı ekmek peynirle mi yediniz?
Ayet nerede? Ayetten, hadisten haber veriyoruz diyor. Sadece hadis. Ayet nerede? Sabaha kadar dinlesen ayet çıkmaz. Ayet yok. Sadece hadis. Cümleyi kurarken ayetten, hadisten haber veriyoruz. Ayetten, hadisten haber veriyoruz. Ayet yok. Devam ediyoruz. Bakın şimdi kitap kısmına geliyor dostlar.
Ne ilminiz var da konuşuyorsunuz?
Oh!
Ne ilminiz var? Kaç paralık ilminiz var? Ne kadar tetebbuatınız var? Gözlerimi kaybettim ben kitap bakmaktan. elli senedir kitap bakıyorum ben. Binlerce kitabı notları alarak okumuşum. Binlerce. El notlarımla kağıtlar dolu. Binlerce.
Gördünüz mü arkadaşlar? Binlerce, öyle bin tane değil, binlerce kitabı el notlarıyla alarak okumuş. Siz kimsiniz? Haddinizi bilin. Siz kimsiniz? Haddinizi bilin. İşte üst perde bu. Kibir bu. Ego bu. Arkasından da söylediği ne? He, dikkat edeceksin. Ay başında ticaretini yapacaksın, ay sonunda yaparsan iflas edersin. İşte binlerce kitap arasından sizin için okuyup size söylediği bir kitap. Karar sizin dostlar. Karar sizin. Ya bu insanlara daha halen size hakaret etmeleri için kitabını alırsınız, dergisini alırsınız, videolarını seyredersiniz, beğenirsiniz, yorum yaparsınız. Allah razı olsun hocam dersiniz. O da hayatını yaşamaya devam eder. Adam cenneti bu dünyada yaşıyor zaten. Sizin sayenizde. Ama siz tabii cahil olduğunuz için ne diyeceksiniz? Ee, Efendi Hazretleri bize şefaat edecek inşallah dersiniz. Efendi Hazretleri de şefaat eder size. Cebinde, kibrit kutusunun içinde ya da öyle ya da böyle işte bir şekilde sizi cennete götürür. Eğer tabii hadisler doğruysa. Çünkü ayette yok biliyorsunuz. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.